Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Cumhurbaşkanı Erdoğan bu hafta Özbekistan ve ABD'ye gidecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan bu hafta önce Özbekistan'da düzenlenecek Şangay İşbirliği Örgütü zirvesine katılacak. Daha sonra ise Birleşmiş Milletler 77. Genel Kurulu'na katılmak üzere Amerika Birleşik Devletleri'ne gidecek. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın diplomasi trafiği yeni haftada devam edecek. Erdoğan, 6-8 Eylül tarihleri arasında Bosna Hersek, Sırbistan ve Hırvatistan'ı kapsayan Balkan turu gerçekleştirdi. Bu kez 15-16 Eylül'de Özbekistan'ın Semerkant şehrinde düzenlenecek Şanghay İşbirliği Örgütü Devlet Başkanları Zirvesi'ne katılacak. Üye ülkelerin liderleriyle bir araya gelecek. Gözlerse Rus mevkidaşı Vladimir Putin'le yapacağı görüşmeye çevrilecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir sonraki durağı Amerika Birleşik Devletleri olacak. New York'ta Birleşmiş Milletler 77. Genel Kurulu'na katılacak. 20 Eylül'de Genel Kurul'a hitap etmesi beklenen Erdoğan, Rusya-Ukrayna Savaşı'ndan tahıl sevkiyatına, terörle mücadeleden Yunanistan'la yaşanan gerilime kadar pek çok kritik başlıkta dünyaya mesajlar verecek. Türkiye'nin kırmızı çizgilerini dile getirecek. Erdoğan'ın liderlerle dirsek teması New York'ta da sürecek. Cumhurbaşkanı Birleşmiş Milletler Genel Kurulu marjında birçok devlet ve hükümet başkanıyla yüz yüze görüşecek. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.